Evet. Era yedi beat'ten daha iyi olacağım arkadaşlar. Geliyor geliyor, bekleyin. Bakalım sözler iyi mi? Gel dedim yanıma ama seçtim birini. Ben de gelmedim yana seçtim katilini. Yanındaki laf etmesin, dikkatli olsun. Bizim ekip sağlam yoksa keser dilini. Beyler iyi oldu ha. Şaka maka iyi oldu. Ama şey yapmak lazım. Çok hızlı gidiyor beat. Ondan kaynaklı bazı şeyleri silmek lazım. Abi katil sinirli mi? Oğlum tabi sinirliyim lan. Görmüyorsunuz mu lan? Gel dedim yanıma seçtim bir, seçtin birini. Amayı da kaldıralım. Ben gelmedim. Ben gelmedim sana. Seçtin, seçtin katilini. Seçtim katilini. Ka- seçtin katilini yapalım. Yani biz onun katili olacağız. Abi çok kötü şeyler yazıyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Era yedi olmak istiyorsak yanındaki laf et, etmesin. Dikkatli, dikkat etsin. Dikkat etsin. Dikkat etsin. Bizim ekip sağlam. Keser dilini. Oğlum ne yazdık lan biz? Bir dakika şöyle de bir Minecraft'a bakalım. Tamam, Minecraft'a da baktık. Neyse haydi bakalım, bir sözleri kısalttık bakalım olmuş mu? Geliyor arkadaşlar. Era yediden daha iyiyim şu an. Gel dedim yanıma seçtim birini. Ben de gelmedim sana seçtim katilini. Yanındaki laf etmesin, dikkat etsin. Bizim ekip sağlam keser dilini. Abi Era yedi gibi beat de kaçırıyoruz. Çok iyiyiz. Ama sanki böyle bir ufak böyle bir uymamışlık var ya. Beat'e sanki uymadı bu sözler. Sözleri bir değiştirelim. Bakalım bir tekrardan. Gel dedim yanıma seçtim. Ya da yanlış giriyoruz abi. Gene Era yedi gibi ritim kaçırıyoruz. Gel dedim yanıma seçtin birini. Ben de gelmedim sana seçtin kat... Yok abi şurada sıkıntı oluyor bak. Gel dedim yanıma seçtim birini yerine başkasına seçip tüm e, kafiyeyi değiştirsek mi? Ben ismi değiştiriyorum, rapçiyiz. <laughs> Abi çok kötü. Abi Era yedi de kötü. O bırakmıyor kardeşim. Biz, ben hayallerimin peşinden gideceğim. Bu burada rap'i yapacağım abi size. Gel dedim. Gel dedim ben sana. Ben sana seçtin birini. Ben gelmedim sana. Seçtin katil. Ben de gel. Ben de ben de ben de ko ben de gelmedim sana. Seçtin katilini. Yanındaki laf etmesin. Dikkat etsin. Bizim ekip sağlam keser onun ke, ekip sağ... Bence oldu şu an ya. Ufak bir rütüş attım arkadaşlar. Deniyorum. Geliyor geliyor geliyor. Gel dedim ben sana seçtin birini. Ben de gelmedim sana seçtin katilini. Bak şurada bir sıkıntı yok. Ben de gel Ben de geldim sana diyeyim o zaman. Öyle yapalım. Gelmedim sana olmaz. Geldim sana. Orada bir şey, birkaç şey söz değiştirdim arkadaşlar. Oğlum Era yedi Capone B T rap'i yapıyoruz arkadaşlar. Anlamlı olmasına hiç gerek yok. Geliyor.
Gel dedim ben sana seçtin birini. Ben de geldim sana seçtin katilini. Yanındaki laf etmesin dikkat etsin. Bizim ekip sağlam keser dilini. Keser onun dilini. Keser onun dilini yapabiliriz aslında. Keser onun dilini. Bizim ekip sağlam keser onun dilini. Sonrasında devam edecek. sekiz, sekiz söz yazmamız lazım galiba. İyi oldu bence, yeter. Abi niye siz benim rapçi olmamı istemiyorsunuz ya? Siz benim niye rapçi olmamı istemiyorsunuz? Anlamadım ki arkadaşlar. M C arkadaşlar. Rapçi olmamı... Tamam, birkaç söz daha yazacağım. Sonrasında Minecraft geçeceğiz. Çok ufak bir beat daha yazıyorum arkadaşlar. Ad nasıl küçük arazi. <laughs> Güzel güzel. Ee, adliyede dosyalarım kabarık. Kaparık. E, farklı konum konumda silahları patlatırık. <laughs> Silahları kabarık, silahları sayarık. Sayarık ne lan? Kab- kabarık. Adliyede var dosyalarım kabarık. Kabarık dosyalarım. Kabarık do- dosyalarım vardır sağlam arkamda dostlarım. Ee, <sighs> rapime karışma, karışma yoksa kötü olur. Ee, sıkar kafana benden izinsiz, izinsiz silahlarım. Arkadaşlar bu iki şeyi yapıp sonra Era yediden daha iyi olduğumuzu kanıtlıyoruz. Hemen hemen. Abi yazmaya devam et. Arkadaşlar çok teşekkür ederim bana destek olduğunuz için. Geliyor. Şu ikinci sözlerden emin değilim. Abi bence şarkı Popo polis geldi vi vi vi. <laughs> Gel dedim ben sana seçtin birini. Ben de geldim sana seçtin katilini. Yanındaki laf etmesin dikkat etsin. Bizim ekip sağlam keser onun dilini. Adliyede var kabarık dosyalarım. Vardır sağlam arkamda dostlarım. Rapime karışma yoksa kötü olur. Sıkar kafam benden silahlarım. Beyler şaka maka yarın rapçiyiz. Yarın rapçi. Adliyede var kabarık dosyalarım. Vardır sağlam arkamda dostlarım. Rapime karışma yoksa kötü olur. Sıkar kafama benden izinsiz silahlarım. Oğlum ne yazmışız lan biz? Sıkar kafana benden izinsiz silahları. Silahları derken arkadaşlarımız, dostlarımızı kastedelim arkadaşlar. Çünkü bizim ekip sağlam gang yani arkadaşlar, sağlam gang yani. Neyse devam. Son yapıyorum sonra bitiriyorum arkadaşlar. Siz de sıkılmayın arkadaşlar yani.
Harbiden güzel oldu beyler. Ben rap mi yapsam ya? Şöyle de sözleri de görün arkadaşlar. Biraz hızlı okumak lazım. Era yedi gibi. Gel dedim ben sana seçtin birini. Ben de geldim sana seçtin katilini. Yanındaki laf etmesin dikkat etsin. Bizim ekip sağlam keser onun dilini. Adliyede var kabarık dosyalarım. Vardı sağlam arkamda dostlarım. Rapime karışma yoksa kötü olur. Sıkar kafana benden izinsiz silahları. Benden sıkar kafana izinsiz silahları. Böyle daha iyi. Tamam, son kez deneme yapıyoruz. Sonra Minecraft'a geçiyoruz. Çok güzel oldu. Bence de arkadaşlar. Bence siz bana diyorsunuz ki çok güzel oldu. Hadi Minecraft'a geç. Ben Era yedi Capone olacağım arkadaşlar. Aylık on milyonu götüreceğim. Geliyor. Oğlum yarın bir gün umarım bana musallat olmazlar. Gel dedim ben sana seçtim birini. Ben de geldim sana seçtim katilini. Yanındaki laf etmesin dikkat etsin. Bizim ekip sağlam keser onun dilini. Adliyede var kabarık dosyalarım. Vardır sağlam arkamda dostlarım. Rapime karışma yoksa kötü olur. Sıkar kafana izinsiz silahları. Beyler şaka maka iyi oldu. Yani bu rap serüvenimi burada sonlandırıyorum. Parçamı da buraya yazıyorum. Ee, yani benden iyi rapçi olan gelsin duello atsın. Haydi bakalım. Era yediyi de böyle mat ettik arkadaşlar. Haydi bakalım. Minecraft'a geçelim.